Yavuz Sultan Selim'in ölümü Osmanlı tarihinde büyük bir gizem olarak kalmıştır. Kimi kaynaklar onun doğal bir ölümle hayata veda ettiğini iddia ederken, diğerleri ise onun oğlu Kanuni Sultan Süleyman tarafından zehirlendiğini öne sürmektedir. Bu yazıda Yavuz Sultan Selim'in ölümüne dair çeşitli teorileri ve gerçekleri ele alacağız. Yavuz Sultan Selim'in ölümüyle ilgili en yaygın teori, Kanuni Sultan Süleyman'ın babasını taht için zehirlediği yönündedir. Bazı tarihçilere göre Kanuni tahtı ele geçirmek için babasını ortadan kaldırmıştır. Ancak bu iddia kesin olarak kanıtlanmamıştır ve tarihçiler arasında farklı görüşler bulunmaktadır. Diğer bir teori ise Yavuz Sultan Selim'in doğal nedenlerle öldüğü yönündedir. Kroniklerde onun ölüm nedeni olarak verem veya sarılık gibi hastalıklar öne sürülmüştür. Bazı tarihçiler bu teorinin daha gerçekçi olduğunu savunmaktadır çünkü Kanuni'nin babasını öldürmeye gerek duymayacağını ve tahtı miras yoluyla alabileceğini düşünmektedir.